Merhaba arkadaşlar. River Crossing I Q oyunumuzun ikinci bölümün çözümünü bugün anlatacağım sizlere. İkinci bölüme girelim. Burada ne yapacağımızla ilgili İngilizce bilgi veriliyor. Ben size bunun Türkçe tercümesini yapayım. Bir anne ve beş tane oğlu var. Bunların hepsini karşı kıyıya geçirecek. Yalnız salda en fazla üç insan karşıya geçebiliyor. Ve her seferinde de anneler olmak zorunda. Yalnız şöyle bir kıstas var. Ee, yaşları yan yana olan çocukları birlikte bıraktıklarında bu çocuklar evlerine kaçıyorlar. Yani yan yana nedir? altı ile yedi yaş yan yana yalnız kaldı mı ya da yedi ile sekiz, sekiz ile dokuz, dokuz ile on yaş yan yana kaldı mı evlerine kaçıyorlar. Bu problemin çözümünü gelin hep beraber birlikte yapalım. Şimdi e, yaşları yan yana olan çocuklar bir arada kaldı mı nasıl eve kaçıyorlar onu bir göstereyim size. Mesela salımıza sekiz ile dokuzu almış olalım. altı ile yedi gördüğünüz gibi yan yana bıraktık. Karşıya geçmeye kalktığımızda bunlar direkt eve kaçıyorlar. Peki ne yapmamız lazım? Önce e, ortadaki yaşları yani yedi ile dokuzu salımıza alıyoruz, karşıya geçiriyoruz. Bunları karşıda bıraktıktan sonra altı ile sekizi alıyoruz, karşıya geçiriyoruz. Bu sefer yine dokuz ile yediyi yanımıza alıyoruz, karşıya geçiriyoruz. onu alıyoruz, karşıya geçiriyoruz. Bu sefer yalnız dönüyoruz. yedi ile dokuzu salımıza alıyoruz, karşıya geçiriyoruz ve oyunu tamamlamış oluyoruz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.